Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Ben oğlumu yine okula bıraktım ve oradan markete uğradım. Ufak tefek bir şeyler aldım. Kahvaltımı yapmıştım. Şimdi eve geldim. Çay içmeye devam ediyorum. Bu arada markete uğradım demiştim. Bizim burada market yok. Sadece bir tane şok var ileride bir yerde. O yüzden biraz mahrumiyet bölgesi burası. Sadece şokumuz var yakında. Oradan şöyle çocuklara dondurma aldım. Akşam seviyorlar. Bir tane organik süt aldım. Bir tane de ne bu? Kırmızı meyveli gevrek aldım. Kızım bazen kahvaltı yapmak istemiyor. Bu tip kahvaltıyı seviyor. Onun için aldım. Şöyle kağıt helva canım çekti. 3 tane kağıt helva aldım. Kefirim bitmişti. Yine kefir aldım 2 tane. Bunlar da bu kadarcık. Şimdi ben çayımı içmeye gidiyorum arkadaşlar. Şimdi oğlumu okuldan getirdim. Dışarıdan bir şeyler yemek istediler. Hamburger tarzı. Onu söyledim. Şimdi yiyorlar. Bakalım masanın üstünü ne hale getirdiler. <laughs> Onları topladıktan sonra da bir kahve içeyim ben. Görüyor musunuz bizim yaramazları? Yemeklerini yemişler. Masayı ne hale getirmişler. Şunları ben toplayayım. Ondan sonra da bir kahvemi içeyim. Bizim bu çocuklar o kadar dağıtıyorlar ki evi. Şuraya bak. Benim topla topla işim bitmez. Çamaşırım da bitmez, bulaşığım da bitmez. Hiç işim bitmez benim. Sizlerinki nasıl acaba? Sizde de aynı dert var mı? Makine makine her gün çamaşır, bulaşık, çamaşır, bulaşık. Her gün ama ya. <clears throat> Yani bilmiyorum diğer evlerde nasıl oluyor. Ben diğer evlere sanki böyle müze gibi herkesin evi derli topluymuş gibi geliyor. Benim evim hep böyle dağınık. Mesela yardımcı geliyor 15'te bir. Kadın siliyor, süpürüyor, temizliyor. Ondan sonra o gidiyor, bizim ev başlıyor dağılmaya. Yani bizim eve temizlik dayanmıyor. Şurayı ben bir toplayayım en iyisi.
Şimdi akşam yemeği için şey yapacağım. Etli pazı sarması yapacağım. Önce pazılarımı güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Şimdi bunun üzerine kaynar su dökeceğim. Ondan sonra da hazırladığım içle sarmaları saracağım. Şimdi pazıların kolay sarılması için, bunların yumuşaması için üzerine kaynar su döküyoruz. Bu kaynar suda bekleyince bunlar yumuşuyor. Böyle suyun içinde dursun bunlar. Çıkarmaya gerek yok. Sararken suyunu döküp çıkarırsınız. Ben böyle yapıyorum. Büyük olan yaprakları da damarlı kısımdan ikiye bölüyorum. Küçük olanları da direkt sarıyorum. Biraz bastıralım içini de. Şöyle bastırınca rahat rahat sarılıyor bunlar. İçine de kıyma, pirinç, soğan, tuz, karabiber, kimyon. Bir de ben nane koyuyorum. Kuru nane de güzel oluyor dolmada. Ben içini hazırladıktan sonra sarmaya başlayacağım. İçini de hazırladım. Şöyle küçük olan yaprakları, şu ortadaki damarını ben bıçağın arkasıyla şöyle eziyorum. Böyle ezince inceliyor ve kalın olmuyor. Yani ağza kalın olarak gelmiyor. Bu pazı sarmasının kenarlarını da kapatmanıza gerek yok. Nasıl oluyorsa bu yaprak sarması gibi değil. Açılmıyor böyle. Kenarlarından da dökülmüyor. Bu şekilde sarıp sarıp tencereye koyacağım ben şimdi. Büyük olan yaprakların kenarlarını kapatabiliyorsunuz da bazen çok küçük yapraklar oluyor. Onların kenarlarını kapatamıyorsunuz. Gerek de yok kapatmanıza. Dökülmüyor yani içinden.
Mesela ben şimdi böyle bir büyük yaprağı şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle. Ondan sonra içini koyuyorum. Şöyle kenarlarını hiç kapatmadan bu şekilde tencereye koyuyorsunuz. Hiç dağılmıyor, açılmıyor bile, dökülmüyor yani içi. Bizim çocuklar bu sarmaları çok seviyorlar. Yani sadece dolma, sarma olsun, başka bir şey olmasın. Yanında yoğurt, bir öğünü bu şekilde atlıyoruz. Değil mi oğlum?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Benim oğlum da çok seviyor teyzeleri sarmayı. Ben şimdi ona sarmayı yapacağım. Afiyetle yiyecek. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Yerim ben seni.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bir şey diyeceğim.
Heh. Söyle bakayım. Söyle. Heh? Düşmezsin oğlum. Dikkat et. Koltuktan koltuğa zıplıyor. Yaramaz benim oğlum. Sen yaramaz mısın he? Sen yaramaz mısın oğlum?
Yok.
He? Annesinin aşkı aşkı annesinin. Hanimiş annesinin aşkı? He? Minnoşum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyi.
He, oyun oynuyorsun değil mi? Çocukların da okulu, daha doğrusu oğlumun okulu bugün tam güne döndü. Daha önce haftada 2 gün gidiyorlardı. Şimdi haftada 4 güne çıktı bakalım.
4 gün mü?
Hayırlısı. Haberin yok muydu?
Yok.
Ya yarın da gideceksin.
Ondan sonraki gün de gideceğim.
Ondan sonraki gün gitmeyeceksin. Tatil. Zaten çarşamba günleri tatil oluyor. İnternetten online ders yapılıyor. Bir de perşembe cuma gidiyorlar. O kadar.
Hı hı.
Değil mi bebişim?
Evet.
Aferin benim oğlum. Benim oğlum teyzeleri okumayı yazmayı hemen öğrenmeye başladı. Biliyor musunuz? Harfleri yazıyordu zaten okula gitmeden önce, sayı rakamları da yazıyordu. Şimdi daha güzel öğrendi. Derslerini de yapıyor.
Ara sıra da oyun oynuyor. O kadarcık da hakkı.
Evet.
Değil mi anneciğim? Aferin benim oğluma.
Sen hatta bitti dersimi yapıyorum.
Aynen. Benim oğlum dersini de yapıyor. Ondan sonra birazcık oyun oynuyor.
Sonra da uyuyorum.
Sonra da uykuya. Annesinin aşkı o aşkı.
Anne.
Efendim.
Sen ilk video çektiğimizde heyecanlanmış mıydın?
Çok heyecanlanmıştım. Ne yapacağımı bilemedim Mert'ciğim. Şimdi alışıyorum yavaş yavaş. Hani senle ilk videoları çekerken de böyle olmuştu ya. Sonradan alıştık arkadaşlar. Bizim Mert'le de bir çocuk kanalımız daha var.
Evet.
Onunla da çocuk videoları, oyun videoları çekiyoruz.
Oyun videolarını çekeceğiz.
Evet, her gün çekiyoruz onda da. Kanalımızın adı Bero'nun Dünyası. Oradan da bizi takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben size altından yazarım biraz sonra. Oradan da bizi izleyebilirsiniz. Bu yemek faslını bitirdikten sonra bu akşam benim dizim var. Ondan sonra çayımı demleyeceğim. Dizi keyfine başlayacağım.
Anne ama bilgisayardan oyun oynuyorum değil mi?
Evet, bilgisayardan oynuyorsun. Doğru diyorsun. Yasak Elma var bu akşam. Yasak Elmayı hiç kaçırmıyorum da sonuna doğru geldi galiba o. Niyeyse ben seviyordum.
Hı.
Ne oldu anneciğim? Hı. Dur bir saniye.
Sen bana söyle ben yapayım.
Ben söyleyemem şu anda oğlum.
Hayır söyleyeceğim.
Söyleyemem. Videoda söylenmez çünkü.
Ha, doğru.
Değil mi? Hı.
Heh.
Evet, parolamızı yazdık.
Ama söylemeyeceğim.
Söylemiyoruz, evet. Oynayacak Mert şimdi.
Ama ben bedava oyun oynuyorum.
Aynen. Mert bilgisayarda oyun indiriyor.
Ama bedava.
Bedava, evet. Ücretsiz oyunları indiriyor. Oynuyor.
Biz ücretsiz oyunu çok iyi yerden bulduk.
Evet, benim oğlum biliyor öyle şeyleri de.
Ben buldum. Değil mi?
Aferin sana.
Buldum.
Aferin sana.
Sonra da yüklüyorum değil mi?
Hı hı.
Ayakta durma oğlum, betona basma. Hadi geç. Odaya geç.
Odaya mı?
Şöyle odaya geç. Hadi bak.
Tamam.
Hı.
Dur. Heh, tamam.
Ay içimde az mı geldi ne? Yetmeyecek herhalde hiç. Tüh. Neyse olduğu kadar artık.
Hadi.
Yetmezse ne yapacağım bilmiyorum şu anda.
Anne ben bir oyun daha indiriyorum. Brawl Stars indiriyorum.
İndir bakalım.
Arkadaşlar da indirebilir.
Evet.
Bedava bulurlarsa indirebilirler.
Teyzelerin çocukları da varsa indirebilirler. Onlar biliyorlardır zaten.
Ne?
Teyzelerin çocukları da biliyorlardır zaten. Evet arkadaşlar, ben bu
Bazıları biliyordur.
sarmaları sararken
Değil mi?
sizin fazla zamanınızı almayayım. Ben o sırada videomu durdurayım. Evet. Sarmalarımız hazır. Yarıya gelecek kadar böyle tam üstüne çıkmıyor. Üstüne çıkmak üzereyken fazla su konduğu zaman çünkü şey oluyor. Sarmalar böyle yukarıya çıkıyor. O da iyi olmuyor. Üzerine bir kase kapatıyorum ben böyle. Azar azar su ekleyerek pişiriyorum. Yan tarafta da su kaynatıyorum bir yandan. Bu şekilde pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarmamız mis gibi oldu. Şimdi oğlum hemen istedi. Sıcak sıcak koydum ona yoğurtla birlikte. Biz de birlikte yiyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, akşamı ettik arkadaşlar. Yemeğimizi de yedik. Çayımı da demledim. Şimdi ben dizi keyfine geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.